Arkadaşlar, Uras Soylu kanalına hoş geldiniz. Ben Uras. Bugün yanımızda kimse yok arkadaşlar. GTA 5'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, 3. bölümü. Bugün ne yapacağım onu söyleyeyim. Arkadaşlar bundan önce bir tane daha GTA videosu çektim. Askeri üsse gitmiştik orada. İlk deneyişimde, ya şimdi vermeyeyim de onu izleyin. Evet, şöyle gidelim. Arkadaşlar bugün FPS modunda oynayacağız hep. Ama araba böyle ters döndüğünde o sayılmayacak. 3, 2, 1. FPS moduna başlayalım. Bisiklet dur. Nasıl bir bisikletmiş? Güzel gibi. Dur bakayım, iyi mi? Güzel mi diye bir bakayım. Güzel değilmiş. Ben böyle spor bisiklet istiyorum. Neyse. Gidelim. Ay.
Hi there. Supposed to be sunny this weekend. Yay!
Havada ne oluyor lan?
Oh my God, yes!
Ne oldu lan? Bir helikopter gölgesi gördüm. Ha, jet ski. Hayır. Hayır. Ya. Ya neden ya? Arkadaşlar olmadı. O zaman şuradaki ATV benim. Koş. Koş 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 koş. Evet. FPS modunda oynayacağız. FPS modu. Bence güzel bir şey. Allah. Bir tekne binmek istiyordum tekneye ya. Bir izin vermediniz he. Hadi bakalım. Biraz gezelim şöyle FPS modunda ATV'de. Ben ATV'ye binmişimdir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hiçbir şey göremiyorum. Nerede ATV? ATV düşmüş. Yapamıyor musun? Yapamıyorsun. Dur. Hadi koş koş koş. Şuradaki jipi alacağım. Ha, şurada jet ski'ler var. Unutmuştum. Olsun, yine de onlardan birini alalım.
Sence hangisi olsa, kırmızı mı? Türk açık mı? Sarı mı? Sarı mı? Bir de ne? Bu. Bence kırmızı. Bence kırmızı. Oha, jet ski, hadi bakalım. Jet ski buldum. Tıdıdan. Hadi dönelim, dön dön dön. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi zıplama şey bulacağım. Zıplama. Şuradaki yelkenliği korkutak. Haber? Ben sizden iyiyim. Ha bak uçak. Nereye gidiyor acaba? Ben de onu takip edeceğim. Onu takip edeceğim. Nereye gidiyor ki? Ben onu takip etmeyeceğim. Adada. Los Santos'tan kaybolurum. Şöyle gidelim biraz. Bir de jet ski'den GPS modu böyle işte. Bunu istemişimdir. Hep. Ben gerçekte de bindim buna. Allahu Ekber. Adaya çarpma. Adaya çarptık iyi mi? Hadi. Obala. Geçtik. Bugün bu kadar jet ski'ye de bugün. Oha. Nereden nereye geldim lan? Fotoğraf çekineceğim. Deniz manzaraları. Fotoğraf. Baba. Ne güzel oldu. Çok güzel. Tamam. Bu iyi. Güzel oldu. Exit. Tamam. Yine exit. Tamam. Ne yapalım ki şimdi? Biraz araba sürelim. İşte kıyıya çıktım. Bu benim.
Neyse. Helikopter beni aramıyordur inşallah. Aynen aramıyor. Biraz geçelim şöyle. FPS modu çok kötü bence. Dur.
She keeps texting me. I know. She thinks we're all sisters from another mister or something, and we've barely ever hung out.
Dur, dur. Şunu böyle çek.
Please, no.
Headshot. Acaba bu headshot mıydı? Göremedim ya. Yumruk. Ha! Ya bir bisiklet yok mu? Bisiklet. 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 Yok mu? Ben Michael olacağım. Olamıyor mu? Tribün. Loy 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 loy. Hadi koşalım. Oha. Oha. Ne vurdum be. Dövüş çok komik. Ayağım yandı mı? Oha. Vallahi iyi vurdum he. Gel. Gel. Benden kaçamazsın. Gel. Oha. Sen de git. Polis geldi. Kaç. Allah. Önüm kapalı. Aa, bisiklet. Koş. BMX mi o? BMX mi? Değil. Aynen BMX herhalde. Hadi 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 hadi. Kaç sen. Koş. Koş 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 koş. Hadi hadi. Allahu Ekber. Ya Rabbi. Aha tamam. Dur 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 dur. Şöyle. Heh. Şöyle. Giysene. Ne oldu, indim mi? Hiçbir şey anlayamadım. Ha. Bir şimdi buna. Anlayamadım, dur. Ha tamam. Oh be. Kaç. Kaç. Kaçalım. Bize bisiklet süreyim. Özledim bisikleti. Kışta süremiyorum tabii. Şu patlıyor.
Patlamıyor mu? Patlamıyor abi. Patlayacak sanıyordum. Neyse. Kaç kaç kaç. Aa, gölgeme bak. Aa, güzelmiş lan şu. Onu alacağım. Bence güzel bu. Ne güzel. Şu. Allah Ekber. Kaçalım şuradan. Arkadaşlar ben bir sesimi kısıp geleyim ya. Çok bağırıyor. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Şimdi devam edelim. Peşimde polis varken sesini kıstık, anlamıyorum. Kaç. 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 Allah. Şu aradan. Ya geçsem ne güzel olurdu. Yavaş. Şuradan dön. Bir çekelim lütfen, bir çekelim. Bir çekelim. Hah, çık. Çık yukarı çık. Beni görmesin. Gördü mü? Gördü. Arabayla nerelerden geçtik ya. Hadi hiçbir şey göremiyorum ya. FPS modunda. Ama ne yapayım? Bugünkü... Ya sıkıştım burada. Hadi. Ne bakıyorsunuz? Sıkarım. Headshot. Fena headshot ha. Bunu ya biri... Çok fena oldum. Sinirlendim he. Oh tamam. Kaç dur. Nasıl kaçacağım? Beni gördü mü? Ya üf ya. Aha görmüyorlar. Gördüler. Ne yapsam ki? Şuradan kaç. Kaç. Lan. Hadi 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 hadi. Hiçbir şey göremiyorum. Ya öf abi sinirlendim. Çık çık. Çık ya. Sakın. Söyleme. Oh be öldü.
Oğlum ben inadına yapıyorum ki. Arkamda mı? Para var mı? Aldım, tamam. Hadi hadi hadi. Gitsene polis. Koş. Arabayı tekne zannettim.
I'm fucking.